Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi sporun karşılığını görüyorum yavaş yavaş. Havuzda bol bol antrenman yapıyorum. Efendim, bugün 8 Eylül 2021 Çarşamba günü. Aman dikkat edin, çarşambayı sel almasın. <laughs> Arkadaşlar, her uyanış bir doğum gibidir. Unutmayın. Zamanınızı iyi değerlendirin. Sevdiğiniz şeyleri yapın. Elbette ki kurallar, insani kurallar çerçevesinde olacak. Hayatınızı yaşayın. Gününüz, saatiniz, dakikanız, saniyenizin bile değerini bilin. <laughs> Vallahi ben onun tadını çıkarmak hevesindeyim. Evet. Yani imkanlar dahilinde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.